Çanakkale Zaferi ve Birlik Ruhu. Çanakkale Zaferi, şanlı zaferlerle dolu tarihimizin en önemli galibiyetlerinden biridir. Ezanına ve bayrağına el uzatılmış bir milletin kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla topyekûn verdiği mücadeledir. Çanakkale Zaferi bir milletin omuz omuza vererek üstlendiği büyük mücadelenin adıdır. Anadolu'nun her köşesinden, Rumeli'den, Bağdat'tan, Şam'dan, Üsküp'ten, Bosna'dan kopup gelmiş, dilleri ve renkleri farklı ama davaları aynı olan bir ümmetin kahramanlık hikayesidir. Çanakkale Mehmetçiğin ölürsem şehit kalırsam gazi şuuruyla istiklali ve istikbali uğruna toprağa düştü, imanından aldığı güçle bütün dünyaya Çanakkale geçilmez diye haykırdığı, tertemiz alnından vurulup toprağa düştüğü yerdir. Yüreği sarsılmaz bir imanla dolu olanların, kalbi vatan aşkıyla çarpanların yedi düvele karşı bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen kazandığı zaferdir.